Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Bugün sizlerle birlikte Kral Şakir Macera Adası'nın 3. Bölümü olan Derin Paluk bölümünü açıyoruz ve oynuyoruz. Şakir'i seçtik. Şimdi ilerliyoruz. Arkadaşlar bu bölüm çok zor. 52 metre nasıl gitmişim ona şaştım valla. Arkadaşlar bir ara böyle skorumu 66'ya falan taşıdım. İlerlerde göreceksiniz zaten videonun ilerisinde. Bu da size bir küçük bir spoiler olsun. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir balık robotla gidiyoruz. Şakir var. Bunda kimse kovalamıyor. Sadece taşlara çarpmadan gidiyoruz. Bu oyun da çok zor zaten ya. Ama neyse, ben yine de oynayacağım. Şimdi böyle bir bölüm işte bu. Öbür bölümlere benziyor ama çok benzemiyor. Bunda kimse kovalamıyor. Sadece suda gidiyorsun. Sonra da taşlara çarpmamaya çalışıyorsun. Aslında kolay gibi geliyor ama çok zor. Biraz daha sürüyoruz. Evet. Ya çarptım. Arkadaşlar bu bölümleri oynamak da böyle kolay olmuyor. O yüzden çarpınca çok üzülüyorum. Yani arkadaşlar siz de benim ne kadar bu bölümlerde zorlandığımı anlamak için indirip bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada önceki videolarda söylediğim gibi yeni nerf videoları gelecek ve drone videoları gelecek. Güzel videolar olacak. Drone'u biraz sonra çekebiliriz çünkü böyle karantina falan var. Şimdi yeni Canan karakteriyle başlıyoruz. Evet, gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Uçuyorum. Ay uçuyorum diyorum ya, sürüyorum. Arkadaşlar bu arada bu robot giderken arkasından böyle pıtırcıklı bir şeyler bırakıyor. Yani suyun içine hava bırakıyor olabilir. Hava baloncukları olabilir. Büyük ihtimal öyledir zaten. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi böyle ilerliyoruz bu bölümde. Yani arkadaşlar benim bir tane çok istediğim karakter var ama onu açmak biraz pahalı. Oyun parası lazım. O yüzden açamıyorum. Biraz daha oynarsam, biraz daha para kazanırsam oyunda açabilirim. O karakter de sanırım Şef Necati olabilir o. Yani tam bilmiyorum. Neyse.
Şimdi arkadaşlar sonra yeni bir karaktere geçeceğiz. Bakalım. Bir daha çarptım. Şimdi yeni karaktere geçelim. Şimdi oh. <laughs> Yine bir Canan. Yanlışlıkla parmağımı Canan'a değdirdim arkadaşlar. Yani aslında başka bir karakter şey yapacaktım. Parmağımı yanlışlıkla değdirdim ya. Boom! Patladı. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Hayır ya. Şimdi Necati. Necati nasıl sığmış buna? Ta sığmamış. Hatta sığmamış. <laughs> Arkadaşlar tabii Necati sığmaz. Çünkü o böyle fil nasıl bir robota sığar bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Şef Necati de şu kenardaki rapçi Necati'nin yerine geçecek alınca. Neyse. Şimdi yeniden Necati ile devam ediyoruz yola. Orada da kafalara dikkat diyor. Hop. Eğildim. Arkadaşlar bu arada öbür bölümlerin de gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimlere basın.